Orhan Bey.
Alo. Alo.
Orhancığım, canım kardeşim, dinleyebildiniz mi inşallah?
Ah, tabii çok teşekkür ediyorum.
Aa, biz teşekkür ederiz.
Cavitciğim çok teşekkür ediyorum. Zeynep kızımıza çok teşekkür ediyorum. Saz arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Çok güzel yorumladı. Çok mutlu oldum.
Ah, ah canım.
Ve oradaki bulunan herkese selam ve sevgilerimi yolluyorum. İzleyicilere, can dostlarıma, canlarıma selam, sevgi, saygılarımı yolluyorum.
Ah, ah canım, ah canım.
Berhudar olun. Berhudar olun. <laughs> Sağ olun, sağ olun.
Senin alkışları duyuyor musun, alkışları?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yani Samsun'da çok sevildiğini biliyorsun değil mi?
Ee, orası benim toprağım, orası benim canlarımın yurdu, canlarımın toprağı.
Ah canım.
Hep beraber e, o mayada yoğrulduk.
Ah canım, ah canım.
Dolayısıyla benim orayı unutmam mümkün mü? Orayı sevmemem mümkün mü?
Çok.
Dolayısıyla onların da beni sevmesini beklememem mümkün mü?
Ah canım, ah canım.
Tabii ki.
Ah canım, ah canım.
Sağ olun, var olun.
Samsun'a, Samsun'umuza senin adının verdiği katkı çok büyük hakikaten. Yani gençliğimizde birlikte müzik yaptık.
Sağ olun.
Belki bazı e, nüanslarda müzik konusunda belki ayrılmış olabiliriz ama gönlümüz her zaman birlik oldu. Ve senin yaptığın müziğe, yaptığın şeylere çok büyük saygı duyuyoruz hep beraber.
Teşekkür ediyorum.
Hakikaten Samsun'a verdiğin katkıları biliyorum.
Sağ olun, var olun.
Maddi manevi katkılar, aynı zamanda genç sanatçılarımıza verdiği desteği biliyorum.
Sağ olun.
Bazıları için bana telefon açmıştırsın. Şu çocuğu gönder bana demiştirsin, biliyorum.
Evet. Sağ ol. Sağ ol.
Zeynep kızımız da onlardan biri herhalde, değil mi?
Harika. Zeynep çok güzel, çok iyi bir yorumcu.
<laughs> Çok heyecanlandı ama sen dinleyeceğini duyunca çok heyecanlandı.
Çok genç. Ee, e, sağ olsun.
<laughs>
Gözlerinden öpüyorum onu. Çok iyi bir yorumcu.
Evet.
Ee, demin halk müziği ile de ilgilendiğinden bahsettim.
Evet, aynen öyle.
Şimdi keşke şu içinde bulunduğumuz bazı ortamlar olmayaydı ki bunları düzelteceğiz inşallah. Olumsuz bazı ortamlar.
İnşallah. İnşallah.
Bunların nedeni korsan e, yapımlar, korsanlık ve internetin bu denli düzenli olmamasından kaynaklanan bir konu.
Evet.
İnşallah bunları aşacağız. Ondan sonra yeni bir dönem başlayacak ve yeni insanlarımıza, yeni çocuklarımıza çok farklı imkanlar getireceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Bunun için büyük hazırlığımız var.
İ- İnşallah, inşallah.
Bunu bilahare anlatırız.
Biliyorum.
Demin bir resim gördüm okulda lise yıllarındayken.
Evet. Evet, değil mi?
Ee, o tambur çalarken çok duygulandım Cavit, çok duygulandım sevgili kardeşim.
Sen çalıyorsun, biz de söylüyoruz. <laughs> Ah canım. Ay, ah canım. Ah. Senin bu, bu programa bağlanman, inan, bazı arkadaşlarımız inanamadı. Hakikaten bağlanacak mı diye şimdi inanamadılar.
Ne demek, ne demek?
Dedim ne demek? Orhan kardeşimiz her zaman bizlerle birlikte olmuştur. Her zaman, her ne kadar sağlığı bazen el vermemesinden dolayı bazı davetlerimize katılamadıysa da gönlü her zaman bizle beraber olmuştur.
Evet.
Onu çok iyi biliyorum.
Aynen öyle.
Hakikaten kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyorum. Hem benim hem misafirlerimin hem de Samsun halkının. Ve sana Allah'tan sağlık, mutluluklar diliyorum.
Ve ilhamının daim olmasını diliyorum sevgili kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, berhudar ol. Söylenecek çok çok söz var şüphesiz.
<laughs> Evet.
Ama şu anda bu güzel programı ben e, engellemeyeyim, temposunu ağırlaştırmayayım diye.
Yok, istediğin kadar konuşabilirsin sevgili. <laughs>
E, mesela bir şey söylemek isterdim. E, seneler önce yarım kalan bir bestem var.
Lütfen, lütfen. Vaktimiz bol.
Ki Samsun'da çok küçük yaşlarda e, yapmaya çalışmıştım.
Evet.
Yarım kaldı. Hala da yarım duruyor. İnşallah bitiririm. Türk sanat müziği formunda, tabii ki Neveser makamındaydı.
Ne güzel.
Sözleri de şöyleydi.
Evet.
Birden aklıma o geldi.
Lütfen.
E, parkta gezinirken yazmış olduğum bir nottu bu. Güzel bir yaz günü sahil boyunda parkı gezinirken dalgındım. İçimde sükun vardı. Ayılınca karşımda bana bakan gözleri gördüğümde beni çarpan sanki yıldırım vardı. Yani bu yarım kaldı öyle.
Ah ne güzel. Ah, ne güzel.
Bitiremedim ama inşallah daha sonra bitiririm.
İnşallah.
on altı on yedi yaşların hatırası.
İnşallah bitireceksin. Bekliyoruz senden lütfen. Yani Türk müziği tarzı zaten senin yaptığın da Türk müziği.
Bu arada bu sağ ol, benim binin üzerinde çalışmam var. Ee, şükürler olsun daha da arttırabilirim. altı yüz civarında tamamlanmış bestelerim var.
İnşallah. Bekliyoruz.
Bunları sevenlere ulaştırmaya çalışıyoruz.
İnşallah. Baş, başta söylediğim gibi başta söylediğim gibi her programımda ben senden bir eser mutlaka koymaya çalışıyorum.
Yapılacak çok şey var.
Bunu, bunu bilmeni istiyorum.
Sağ ol Cavit'ciğim.
Çünkü sen de çok büyük hizmetlerin var Türk müziğine hakikaten.
Sağ ol.
Yani <laughs> evet başka
Teşekkür ediyorum Cavit. Senin de aynen öyle. E, hatırlıyorsun Mustafa Besen hocamızı.
<laughs> evet. Ah ne demek. Dün gibi hatırlıyorum.
Allah ya Allah gani gani rahmet eylesin. Biz ondan çok feyz aldık, çok şey öğrendik.
Amin. Evet hakikaten.
E, o, o yıllarda çok güzel yıllardı. Ben yine de sizin programı engellemeyeyim, ağırlaştırmayayım.
Ama rica ederim, rica ederim.
Lütfen devam edin. Çok güzel.
Rica ederim. Ama e,
Çok mutlu oldum sizleri duydum, <laughs> gördüm.
yine e, o zaman şöyle sizden bir söz alalım.
Ee,
Bundan sonraki programlarımızdan bazılarında mesela bir programa Çetin Bahadır kardeşimi de almak istiyorum. O zaman size yeniden bağlanmak istiyoruz. Şimdiden söz veriyor musunuz?
tabii. Tabii mutlaka Çetin Bahadır, namı diğer Aşık Aşık Noksani e, dostum.
<laughs> Namı diğer. <laughs> Evet. <laughs> Canım benim.
<laughs> Çok can dost.
Buradan kendisine sevgilerimizi yolluyoruz. Evet.
Benden de çok selam ve sevgiler hepinize ve ona tabii ki hepinize.
Çok
Evet. E, ben sizi tekrar engellemeyeyim diyorum. Sizlere başarılar diliyorum Cavit'ciğim.
çok rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum canım kardeşim. Gözlerinden öpüyorum.
Selam ve sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Çok çok teşekkür ederim kardeşim.
Berhudar olun.
<laughs>
Zeynep kızımızın tekrar gözlerinden öpüyorum.
Çok sağ ol.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.
Çok, hep beraber bir alkışlıyoruz seni.
Ellerinizden öpüyorum.
<laughs>
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi günler diliyorum.
Sağlık, mutluluklar diliyorum canım kardeşim.
Sağ olun. Hep beraber. Sağ olun.
Evet.